<clears throat> Bunlara çok emek verdim. Gerçekten hani sürekli solucan ile besledim. Mısır verdim, mısır kırması. Ondan sonra civciv yemi aldım. Yine ilk 1-2 hafta civciv yemi verdim. 15-20 günden sonra mısır kırması verdim. Hani şu an yedikleri mesela mısır kırması. Çok emek verdim ama bir rüzgar hepsini aldı götürdü. Şu an 14 civciv var. 14'ünden de hani hala böyle tam bir kendine gelemeyenler var. Civcivlerim döküldü yani, bayağı bir döküldü. 20 kadar civciv vardı, 22 kadar. Şu an 14 tane kaldı. <clears throat> Yani 8 kadar kaybettik, 8 kadar civcivi. Rüzgarlı bir havada dışarı çıkarttım ve maalesef soğuktu yani, dışarı bayağı bir soğuktu. 2-3 gün kümese koydum ve soğukta çoğunu kaybettim. Şu an 14 tane var ama yine de hala şu siyahtan mesela şüpheliyim yani. Kanatlarını bir kaldıramıyor. Yine şu yanındakinden şüpheliyim. Kanadını bir kaldıramıyor. Bunlara yani çok emek verdim. Maalesef yani o kadar civcivden çok azı büyüyor. Çok iyi bakmak gerekiyor. Hani dışarıda da her ne kadar hani kafeste baksam da yani bir kafesinizde dışarıda olması gerekiyor. Hani sabah işte doğaya bırakmanız gerekiyor bunları bir kafesin içine. En azından güneş veya soğuk hava veya rüzgarlı bir havayı görmeleri lazım. Hani ılık hava, rüzgarlı havadan kastım hani soğuk havadan kastım bir ılık havayı görmeleri lazım. Bir oksijen depolamaları gerekiyor. Yani bakın o kadar kümeste yem veriyorum, yemiyorlar. Dışarıda bak verdiğim yemi şu an hani leblebi gibi yiyorlar. Çok zevkle, iştah açıcı bir şekilde yiyorlar. <clears throat> Yani çok zahmetli, meşakkatli bunları büyütmek. Gerçekten çok meşakkatli. Çok emek veriyorsunuz. Ama çok hassaslar. Hani ilk 40 gün çok hassaslar. 40 gün sonra kendilerini kurtarıyorlar. Hani doğaya bıraktığınızda çok bir sıkıntı olmuyor ama ilk 40 gün hani kediden korumanız gerekiyor. Soğuktan korumanız gerekiyor. Yabancı hayvanlardan korumanız gerekiyor. Köpektir, şudur budur, onlardan korumanız gerekiyor. Kendilerinden korumanız gerekiyor. Yani birbirlerini ezebiliyorlar çok kalabalık oldukları vakit kafeste. İşte sularını sürekli kontrol ediyorum. Yemlerini kontrol ediyorum. Yani çok güzel bakıyorum ve çok güzel civcivlerinde. Mesela tavuk olsun istiyorum, horoz oluyorlar. Ya ben horozu ne yapayım ya Allah aşkına ya. Tamam horoz da ihtiyaç da. Yani bana tavuk lazım yani şu an. Yani tavuk kurka yatıyor, horoz yatmıyor yani. Ne yapayım ben horozu? Tabii takdir ilahi yani. Hepsi horoz olacak, tavuk olacak diye bir şey yok ama. Yani çok güzel tavuklarımın hepsi, civcivlerimin hepsi horoz oluyor yani. Ya keşke şu tavuk olsun olsa dediğim civcivlerim horoz oluyor.
Bakın hani bayağı bir yediler. Doydular gibi sanki. Hani biliyorsunuz bunlar aynı koyun gibi yiyip yiyip şey yapıyorlar, hani çıkarıyorlar. Koyun da aynı, hani 24 saat gezse 24 saat yorulmuyor yani, yiyip yiyip çıkarıyor. Bunlar da aynı koyun gibi. Sürekli yiyorlar, çıkarıyorlar, yiyorlar, çıkarıyorlar. Doymak bilmiyorlar. Yani şu an başlarında duruyorum. Başlarında durmasam yani büyük tavuklar anında burayı hış ederler yani. Gelirler, leblebi gibi yerler. Böyle geldiklerinde kovalıyorum yani. <clears throat> Gidişat böyle. Bunların yani bilmiyorum. En son şöyle bir iki hafta sonra sizlerle paylaşırım hani kaç tane kaldı. Nasıl gidişat nasıl, bunların <clears throat> son durumunu sizlerle paylaşırım.